Bazı sesler vardır, duyduğunuz an tüylerinizi diken diken eder. Bir savaş uçağının son sürat geçişi, bir fırtınanın uğultusu ya da ormanda kükreyen bir aslan. Ama otomobil dünyasında tek bir ses vardır ki o ses duyulduğunda akan sular durur, tüm bakışlar tek bir yöne kilitlenir. sekiz bin iki yüz elli devirde gökyüzünü yırtan bir çığlık gibi. E altmış kasa kodlu B M W M beş. Dışarıdan bakıldığında çocuklarını okula bırakan bir babanın ya da iş toplantısına yetişen bir yöneticinin şık sedanı gibi görünebilir. Ama o M tuşuna bastığınız an bu aile otomobili kabuk değiştirir ve içinden safkan bir Formula bir canavarı çıkar. O B M W tarihinin en cesur, en gürültülü ve belki de en çok tartışılan şaheseridir. Bugün asfaltın arka yüzünde B M W'nin mühendislik sınırlarını zorladığı, lüks ve vahşetin aynı gövdede buluştuğu ve sahiplerini hem aşka hem de iflasın eşiğine sürükleyen o efsanevi V on canavarını E altmış M beşi konuşacağız. iki binlerin başında otomobil dünyasında güç savaşları hiç olmadığı kadar kızışmıştı. Mercedes-Benz A M G departmanı ile devasa V sekizlerini piyasaya sürüyor, Audi ise Quattro gücüyle zirveye tırmanıyordu. B M W M departmanı için iyi bir araba yapmak artık yeterli değildi. Onların tek olması gerekiyordu. O dönemde B M W Formula bir dünyasında Williams takımıyla işbirliği içindeydi. Pistlerde B M W P seksen dört beş kodlu devasa bir V on motor kükrüyordu. B M W yönetimi mühendislerine imkansız gibi görünen bir görev verdi. Bu Formula bir teknolojisini alın ve bir aile sedanının içine yerleştirin. Bu fikir otomobil dünyasında bir delilik olarak görüldü. Bir yol otomobiline V on koymak, hem de Formula bir genlerine sahip, yüksek devir çeviren bir ünite. İşte E altmış M beş bu delilik vizyonuyla doğdu. O sadece bir üst model değildi. B M W'nin rakiplerine attığı en ağır tokat mühendisliğinin zirve noktasıydı. E altmış kasasının hikayesi sadece motoruyla değil tasarımıyla da bir deprem etkisi yarattı. B M W'nin o zamanki tasarım şefi Chris Bangle, markanın klasik ve muhafazakar çizgilerini bir kenara itmişti. Flame Surfacing adını verdiği keskin hatların ve dalgalı yüzeylerin hakim olduğu yeni tasarım dili B M W tutkunlarını ikiye böldü. E otuz dokuz kasa M beşin o zarif ve mütevazı duruşundan sonra E altmış çok daha agresif, çok daha yabancı ve çok daha moderndi. Kartal gözü farlar, geniş çamurluklar ve arkadaki o meşhur dörtlü egzoz çıkışıyla bambaşka bir başyapıt gibi duruyordu. Birçok kişi bu tasarımı başta yadırgadı. Hatta B M W'nin sonu olarak nitelendirdi. Ama zaman Bangle'ı haklı çıkaracaktı. E altmış üzerinden yirmi yıl geçmesine rağmen hala güncel, hala kışkırtıcı ve hala otoriter durmayı başaran nadir tasarımlardan biri oldu. Hatta şahsi fikrimi de soracak olursanız E altmış kasasının B M W'nin yaptığı en zamansız tasarımlardan biri olduğunu düşünüyorum. Gelelim bu hikayenin kalbine. E altmış M beşi bir efsane yapan kaputun altındaki S seksen beş kodlu beş litrelik V on motordu. Bu motor B M W'nin başka hiçbir seri üretim otomobilinde kullanılmayan tamamen M beş ve kardeşi M altı için sıfırdan geliştirilen bir üniteydi. S seksen beş sadece bir motor değildi, bir mühendislik senfonisiydi. on silindir, kırk valf ve tam beş yüz yedi beygir güç. Ama asıl büyücü rakam bu değildi. Bu motorun devir çevirme kapasitesiydi. sekiz bin iki yüz elli devire kadar kesintisiz bir şekilde çıkabiliyordu.
Bu motor doksan derecelik bir V açısına sahipti. Genellikle V on motorlar titreşimi engellemek için yetmiş iki derecelik bir açıyla yapılır. Ancak B M W mühendisleri doksan dereceyi seçtiler. Çünkü bu açı motorun daha rigid olmasını sağlıyor ve krank milinin çok daha yüksek devirlerde esnemeden dönmesine imkan tanıyordu. Krank mili demişken S seksen beşin krankı Formula bir motorlarının döküldüğü Lenschat dökümhanesinde özel bir alaşımla dökülmüştü ve yüksek devirlerdeki devasa santrifüj kuvvetlerine dayanacak şekilde dengelenmişti. Ama asıl mühendislik çılgınlığı motorun emiş sisteminde yatıyordu. S seksen beş on adet tam bağımsız gaz kelebeğine sahipti. Evet, her bir silindir için ayrı bir kelebek boğazı. Bu gaz pedalına bastığınız milisaniyede motorun hava emmesini sağlıyor ve atmosferik motorları o efsanevi gaz tepkisi hissini zirveye taşıyordu. Gaz pedalına bastığınızda motorun içindeki on pistonun her biri saniyede binlerce kez hareket ederken ortaya çıkan ses sıradan bir egzoz gürültüsü değildi. Bu Formula bir pistlerinden çalınmış bir çığlıktı. B M W mühendisleri aracı bir M butonu eklemişti. Normal modda araba dört yüz beygir güç vererek uysal bir ev kedisi gibi davranıyordu. Ama o butona bastığınızda iDrive ekranında P beş yüz yazısı belirdiğinde ve tüm elektronik kısıtlamalar kalktığında E altmış M beş asfaltı ağlatan bir yırtıcıya dönüşüyordu. E altmış M beşin gücünü tekerleklere aktarma görevi S M G üç adındaki yedi ileri tek kavramalı robotize şanzımana verilmişti. İşte bu nokta E altmış M beş hikayesinin en tartışmalı kısmıdır. Bu şanzıman konforlu bir sürüş için tasarlanmamıştı. Vites geçişleri sertti, sarsıntılıydı ve düşük hızlarda kullanmak tam bir işkenceydi. Ama iş performansa geldiğinde S M G üç gerçek kimliğini gösteriyordu. Vites değişim süresi sadece altmış beş milisaniyeydi. Yani bir göz kırpma süresinden bile daha hızlıydı. Vites kolunu her çektiğinizde arkadan biri size tekme atmış gibi hissediyordunuz. Birçok kullanıcı bunun mekanik bir sorun olduğunu düşünüp şikayet ediyordu. Fakat bu B M W mühendislerinin bilinçli tercihiydi. Sürüşün mekanik ve vahşi olmasını istiyorlardı. Ancak bu vahşetin bir bedeli vardı. S M G pompaları, debriyaj setleri ve hidrolik üniteler sahiplerine çok geçmeden devasa servis faturaları olarak geri dönüyordu. E altmış M beşi satın almak ve kullanmak için onun tüm kusurlarını ve yaratacağı masrafları düşünmek ve bunları kabullenmek gerekiyordu. Şimdi burada dürüst olalım. Asfaltın arka yüzünde sadece başarılardan bahsetmeyiz. E altmış M beş dünyadaki en sorunlu süper sedanlardan biri olarak da nam salmıştı. Özellikle de o meşhur yatak sarma probleminden bahsedebiliriz. Eğer bir E altmış M beş sahibiyseniz her sabah marşa bastığınızda kulağınız motorun içinden gelecek o ince metalik sesledir. Motorun içindeki yatakların toleransları o kadar düşüktü ki yağlama sistemi en ufak bir hatada motorun kendi kendini yemesine sebep oluyordu. İyon akımı ölçen bujiler, vanos üniteleri ve sürekli arıza veren sensörler. Gösterge panelindeki o sarı motor arıza lambası birçok E altmış sahibi için bir kabus simgesi haline gelmişti. Araba Türkçe'de koruma modu anlamına gelen Limp moda girdiğinde o beş yüz yedi beygirlik canavar bir anda elli beygirlik bir traktöre dönüşüyordu. Bu aracı yürütmek bir yarış atını beslemekten farksızdı. Sadece en kaliteli yağları, en pahalı parçaları ve en yetkin ustaları kabul ediyordu. Eğer ona gereken saygı göstermezseniz sizi sadece yolda bırakmaz, cüzdanınızda devasa bir delik açardı. Ancak tüm bu sorunlara rağmen M beş direksiyonunun başına geçtiğiniz an her şeyi unuttururdu. Nürburgring'de sekiz dakikanın altında turlayan, virajlarda bir spor araba gibi dengeli, Düzlükte ise bir jet uçağı gibi hızlanan bir makineden bahsediyoruz. O dönemde üretilen hiçbir sedan sürücüsüne bu kadar safkan bir sürüş geri bildirimi veremiyordu. Ve B M W bu deliliği bir adım daha öteye taşıdı. E altmış bir kasa koduyla M beşin bir station wagon versiyonunu çıkardılar. Düşünün, bagajında köpek mamaları ve bebek arabasıyla seyahat eden bir aile otomobili otobanda üç yüz kilometre hıza çıkabiliyor ve motoru bir Formula bir aracı gibi bağırıyor. Bu B M W'nin otomobil dünyasına istediğimiz her şeyi yapabiliriz deme şekliydi. M beş Touring bugün dünyadaki en nadir ve en değerli koleksiyon parçalarından biri haline geldi. iki bin on yılına gelindiğinde E altmış M beşin üretimi sona erdi. Toplamda yirmi bin adetten fazla üretildi ve yerini F on kasa kodlu halefine bıraktı. Yine M beş daha hızlıydı, daha verimliydi, daha konforluydu ve çift turbolu bir V sekize sahipti. Ama bir şey eksikti: ruhu. E altmış M beş atmosferik motorların, mekanik vahşetin ve sürücü odaklı çığlığın son kalesiydi. Ondan sonra gelen hiçbir M beş o kulakları tırmalayan V on çığlığını bir daha veremedi. B M W bir daha asla seri üretim bir binek otomobile V on motor koymadı. Emisyon kuralları, yakıt ekonomisi ve sürdürülebilirlik çabaları bu tür mekanik canavarları tarihin tozlu sayfalarına hapsetti. Bugün ikinci el sitelerinde bir E altmış M beş ilanı gördüğünüzde bir yanınız koşarak uzaklaş derken diğer yanınız bu deneyimi yaşamadan ölme diye fısıldar. Çünkü o mantığın değil, tutkunun üründür. Ayrıca çok pahalı. Onu satın alanlar sadece bir araba değil, otomobil tarihinin en gürültülü ve en cesur döneminden bir parça satın alırlar. B M W M beş E altmış yatak saran motorları, sürekli bozulan şanzımanı ve yakıtı su gibi içen iştahıyla belki de kötü bir otomobildi. Ama sekiz bin devirde o egzozdan çıkan ses için her şey değerdi. O, B M W mühendislerinin dünyaya sunduğu bir veda senfonisiydi. Asla unutulamayacak tasarımı, Formula bir genleri taşıyan kalbi ve tüm dünyayı kendine hayran bırakan o meşhur çığlığıyla E altmış M beş, otomobil dünyasının zirvesinde paslanmaz çelikten bir tahta değil, yanan asfaltın tam üzerinde oturmaya devam ediyor.